Sayın Başkan.
Ha?
Beyaz T V kimin o zaman?
Oradaki e, şeyde e, ne derler ona? E, yazılıdır kimler olduğunu.
Adam orada ihaleye fesat karıştıracak, milyonlarca vurgun yapacak ve bu sadece Melih Gökçek'in mi sorunu olacak?
Ya Sayıştay tespit ediyor. Bak demin gösterdim. Bir daha bu işi yapma diyor. İkinci defa yine yapıyor adam ya. Dinlemiyor. Ne Sayıştay takıyor?
Dünya Belediye Başkanı ödülü aldı ya Mansur Yavaş.
Ya o komik bir şey ya. O <laughs> sipariş bir iş. Çok basit ya.
Efendim?
E, P K K'lı bir kadın var. Onunla beraber bir ödül kazandılar ya.
Bu ödül için siz de aday olmuşsunuz. Hatta sonra sevinç paylaşımı yapmışsınız. Kazandınız.
Aday olduğumu filan hatırlamıyorum. Bizim tarafından.
otuz bir Temmuz iki bin ikide bizi Dünya Belediye Başkanlığı'na aday seçtiler. Kıskanmayın, haset etmeyin, sizin de olsun diye böyle yazmışsınız. Tweet atmışsınız.
Yazmışımdır. Yazmışım.
Almamışsınız işte.
Ha.
Oylamayı manipüle ettiğiniz gerekçesiyle elenmişsiniz.
Ben böyle bir manipüle falan yapmadım ya. Hikaye ya. Ee, bir şey sordum da bir anda şey ettim. Şeye, e, not gelince.
Ödül.
Efendim?
Ödül, ödül.
Ha.
Ya Melih Gökçek Mansur Yavaş'ı yolsuzlukla suçluyor.
Hı.
Bu çok ironik. Ankara'da Yavaş ve Gökçek hakkında yolsuzlukla ilgili bir anket yapılsa sonucu ne olur diyor.
Yüzde yüz Melih Gökçek diye çıkar. Ee, benim belediyede geçmişten kalan bol miktarda FETÖ'cü var. Onların özellikle Mansur'a yapmış olduğu bir baskı var.
Bir dakika, bir dakika. Hmm. Sizin dönemden kalma mı?
Tabii tabii.
E niye temizlemediniz onları?